Bu bilgileri öğrendikten sonra insanları asla eskisi gibi okumayacaksın. Hiçbiri sustuğunda kendini konuşmak zorunda hissettin mi? Çünkü sessizlik beynimizde rahatsızlık yaratır.
Bu yüzden pazarlıkta ilk konuşan genelde kaybeder.
Bir insan hakkında ilk 5 saniyede karar veriyoruz. Ve kötü haber, beyin o kararı sonradan gelen bilgilere rağmen savunur. İlk izlenim, zihnin kısa yoludur. Karşındaki senin gibi oturuyor, senin gibi konuşuyorsa, tesadüf değil. Beyin bunu, bu kişi bana benziyor, güvenli diye kodlar. Bu yüzden aynalama, iknanın gizli silahıdır. Son iki ürün kaldı, bu fırsat bir daha gelmez. Beyin şunu duyar, kaçırırsam üzülürüm. İstemediğimiz şeyleri bile bu yüzden isteriz. Birinin adını duymak, beyinde ödül merkezini tetikler. Biri adını söyleyince onu otomatik olarak daha çok seversin. Hangisini daha önce fark etmiştin? Bir sonraki videoda daha karanlık olanları anlatıyorum.